Annem ve Ben kanalından mayalı bazlama tarifi. Malzemelerimizi tanıyıp hemen tarif yapmaya başlayalım. İlk önce yoğurma kabına on iki su bardağı unu eleyerek başlıyoruz. Elenen unun üzerine bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı şeker ve iki paket kuru maya ilave ediyoruz. Bütün kuru harcı elimizle şöyle bir karıştıralım. Karışan malzemelerimizi iki su bardağı kadar ılık sütümüzü yavaş yavaş yedirerek yoğurmaya devam ediyoruz. üç buçuk su bardağı kadar ılık suyumuzu yaklaşık olarak yedi yüz milim yapıyor. İç harcımızın içine ekleyerek yoğurmaya devam ediyoruz. Eklerken yavaş yavaş eklemeye dikkat edelim. Kıvam alan hamurumuzun üzerine bir kapakla örtebilirsiniz. Böylelikle dinlenmeye bırakacağız. kırk beş dakika kadar bu şekilde dinlenecek. Dinlenen hamurun içerisindeki karbondioksiti bir kaşık yardımıyla çıkaralım. Mayalı ekmeklerimizin orta boyutta olmasını istediğimiz için on eşit parça ayırdık. Hamurların üzerinin kurumaması için bir bez yardımıyla üzerini örtüyoruz. Beze haline getirdiğimiz hamurumuzdan bir tanesini alarak dairesel hareketlerle merdane yardımıyla açıyoruz. Mayalı ekmeğin her iki pişirme yöntemiyle de yapılışını göstermek istediğimiz için yarısını fırında, yarısını da tavada olmak üzere pişirdik.
Ve beklenen an geldi. Mayalı ekmeğimiz kabarıp balon şeklini almaya başladı. Umarım sizler de görebiliyorsunuzdur. Duman tüten ekmeklerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi on tane bazlamamızı da yaptık. Şimdi sunum aşamasına geçiyoruz. Antalya Burdur yöresinde çok meşhur olan bir yağ çeşidi olan höşmerim ile sunumunu yapmaya başlıyoruz. İlerleyen videolarda da höşmerimin yapılış tarifini sizinle paylaşacağım. Ve beklenen son enfes mayalı bazlamalarımız oldu. Afiyet olsun. Videolarımızı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kana- hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Annem ve ben.